These are coming down right next to us.
İran'ın İsrail'e misillemesinin ardından şimdi gözler İsrail'in İran'a yapacağı muhtemel saldırıda. Orta Doğu'yu ateşe atan katil İsrail devleti şu sıralar Amerika Birleşik Devletleri ile İran'a yapacağı saldırıyı değerlendiriyor. Netanyahu-Biden arasındaki görüşmede İran'a saldırı hakkında mutabık kalındığı iddiası gündemdeyken Amerikan Başkan adayı Kamala Harris İran'ı tehdit etti. Harris, İran'a karşı tüm adımları atmaktan asla çekinmeyeceğini belirterek nükleer silaha karşı İran'ı uyardı.
Welcome, Mr. Prime Minister, and I look forward
İran'ın bir nükleer silah edinmesine asla izin vermeyeceğim diyen Harris, İran'a karşı tüm seçeneklerin masada olduğunu belirtti.
to Netanyahu. I told him that I will always ensure.
Öte yandan Amerikan yönetimi İsrail'e düzenlediği saldırıya yanıt olarak İran'a yönelik yaptırımları genişlettiğini duyurdu.
Attack have been defeated and ineffective. And this is testament to Israeli military capability and U.S.
Petrol ve petrokimya ürünlerinin sevkiyatına karıştıkları gerekçesiyle birden fazla ülkedeki 10 kuruluş ve 17 gemi yaptırım listesine eklendi.
Counterpart, not well, it's a while now.
İran ise İsrail'in olası saldırısına yardım edecek Amerikan müttefiklerine karşılık vermekle tehdit etti.